Karakoçan ilçesinde Diyanet çalışanları Vefa Sosyal Destek Grubu'nun içerisinde gönüllü olarak yer aldı ve ilçede vatandaşların ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Koronavirüsün Türkiye'de görülmesinin ardından 65 yaş ve üstü ile 20 yaş altının sokağa çıkmasına sınırlandırma getirildi. Sokağa çıkmalarına sınırlandırılma getirilen grubun ihtiyaçlarının karşılanması için ise polis, jandarma, Kızılay ekiplerinin yer aldığı Vefa Sosyal Destek Grupları oluşturuldu. Oluşturulan ekip il merkezi, ilçe, belde ve köylerde sokağa çıkamayan vatandaşların taleplerini bir bir yerine getiriyor. Karakoçan ilçesinde de Vefa Destek ekibinin içerisinde gönüllü olarak yer alan Diyanet çalışanları gelen talepleri bir bir yerine getirmeye çalışıyor.
Evet, şimdi Karakoçan ilçesi Kulubaba Mahallesi'nde bulunmaktayız. Kulubaba Mahallesi aynı zamanda karantina bölgesidir. Arkadaşımız burada Diyanet personeli olarak 10 kişi ve yedekte bulunan 10 kişiyle beraber toplamda 20 kişi çalışmaktayız. Burada arkadaşımız dışarıda siparişleri alıyorlar. Arabayla alıyorlar. Her gün iki arkadaşımız karantina elbisesini giyerek burada gün boyunca çalışmaktadırlar. Arkadaşlarımız gerçekten vefakar, cefakar, seve seve gönülden çalışıyorlar.
Ekibin başında yer alan ilçe müftüsü Mahmut Yegin, 20 kişilik bir ekibin vatandaşların ihtiyaçlarını karşıladığını söyledi.
Karakoçan Müftülük personeli olarak bizler Vefa Sosyal Destek grubunda 112, 155, 156'ya gelen taleplere müftülük personelimiz yetişmektedir. Bizzat hocalarımız sahada sabahtan 8.30'da başlayıp akşama kadar bu görevi ifa etmekteler. Ayrıca buradan ilçemizde bu hizmeti bizlere destek olan ve bu görevi bizlerle beraber yürüten polis, jandarma ve sağlıkçılarımıza da teşekkür ediyoruz.